Evet arkadaşlar, şimdi kusursuz bir park yapacağız. Evet. Kusursuz parkı bize göster. Evet. Dörtlümüz yandı. Nasıl yapıyoruz kusursuz parkımızı? Benim senden beklentim çok yüksek. Ona göre haberin olsun. Sınavda elimi kolumu bağlayıp köşede oturmak istiyorum. Evet. Evet. Süpersin. Evet Batu. Ne hissediyorsun?
Güzel hissediyorum hocam.
Hadi bir de kusursuz bir çıkış yap bana. Evet. Dubai'ye çarpmadan. Evet. Aferin sana. Sinyali söndü. Söylemedim, kendisi yaktı. İşte bu. Çık soldan. Kusursuz parkın kralı. Sınavda elimi kolumu bağlayıp köşede böyle o kadar emin bir şekilde durmak istiyorum ki. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Tamam.